Şimdi beni dinle. Bu da bana aitse sen de bana aitsin.
360 derecelik tribüşon kıvrılması 500 puan verdim.
Hey, kimin tarafındasın sen?
Üzgünüm ancak numarası tartışmasız akıl almazdı. Hatta en akıl almazı.
Ben eğer bir şey yapmasak Billy'yi ezecek.
Oh, tek yapacağımız bu mu? Evet, tamamen şakaydı.
<laughs>
Sakinleştirirsen hepsini halledebiliriz.
Tamam yeter artık. İkinizin de dağımdan hemen gitmesini istiyorum. Ama bana o lime lime ederim bakışını yapma. Bunu milyon kez gördüm ben. Hadi bakalım gidin.
Billy, lütfen konuşmayı bırak artık.
Aha! Benimle bu şekilde konuşmak cesaret ister. Babam bunu duyana kadar bekle bakalım.
Bununla baş edemem. Büyük baba sen Billy'ye göz kulak ol.
Aa, özel kayak yeri istiyorum dersem onu alırım ve kaç çevre felaketi olacağı da umurumda değil. Babam size dava açmaz sanıyorsunuz ama avukat tutun derim.
Bunlarla yeterince zarar verdin.
Hey!
Ben kar makinesini imha et.
Tamam. İşte hepsi bitti. Sonunda orman yeniden huzura kavuştu.
Belki kar durdu ama orman hala karla kaplı. Ben karı her yerden temizlemen gerekiyor.
Bunlar hangi malzemeden yapılmıştı?
Yasal olarak söyleyemiyorum. Tıbben de sindiremiyorsunuz.
Ağzımda doğal felaket var gibi. Çok fazla kar var. Bütün hepsini nasıl temizleyeceğim? Baba, dinle. İkimiz de aynı taraftayız. Yardım etmek mi istiyorsun? Ve bana güveniyor musun? Ve en iyi dostum olmak istiyorsun. Tamam, yapayım gitsin.
O neydi hiç bilemiyorum. 5 milyon puan.
Ben başardım.
İnsanozorun o kadar güçlü olduğunu kim bilebilirdi? Aslında şöyle düşünmek lazımdı.
Forget'i yardım etmeseydi başaramazdım. Aa, bakın kim geldi. Sence de bir şey söylemen gerekmiyor mu?
Ne?
Ne dememi bekliyorsunuz? Üzgün olduğumu mu? Normal yetiştirilmediğim için bunu yaptığımı mı? Aslında aileni ve seni kıskandığım için paramla duygularımı sakladığımı mı? Ve tek istediğim şeyin aslında beni param için sevmeyen gerçek dostlar olduğunu mu?
Kamp alanında bize katılır mısın?
Sosisimiz var.
Sahi mi? Evet, seve seve. Havyar da getiririm.
<laughs>
<laughs> Biliyor musun Billy? Bence bu harika bir arkadaşlığın başlangıcı.
Bekleyin. Bu garip sis de ne böyle?
Bu Forget'in unutkanlık sisi. <laughs> Bekle, bir fotoğrafını çekmeliyim.
Ben çektim.
Gözlerim Billy!
Aa,
Ha?
Ha, burada
o da
Neler
neler oluyor?
neydi öyle?
Durun, ne yapıyoruz biz? Billy, burada ne arıyorsun sen?
Neden kayak kıyafeti giyiyorsun? Temmuz ayındayız.
Ben de... Aa, zengin insan mı odası? Ayak takımı bunu anlayamaz.
Bak sen şu işe. Neler olup bittiğini anlamadan zaman akıp geçiyor. Gidelim çocuklar. Bırakalım mı Billy?
Iy, istemem. Bir helikopter çağıracağım.
Tamam, sen bilirsin.
Yarın Forget'i arayışımıza başlayabiliriz. O şiiri duydunuz mu?
Ah, hayır.
Fakirler. Ne?